Herkese iyi akşamlar. Aa, işim bitti ve ben şu an hastaneye geldim. Aa, ve aşı olacağım birazdan, ben çok korkuyorum lan. Neyse tamam, şaka yaptım. Çok korkmuyorum aslında ama biraz heyecanlıyım. Bana şans dileyin. Evet, gidiyoruz hastaneye. Yapıyoruz bu sporu arkadaş, yapıyoruz. Sadece tek bir sıkıntım var. Ben nereye aa, gideceğimi bilmiyorum tam olarak. Polikliniğe mi yoksa acil servisine mi?
Geri zekalı, aferin.
Aşımı yaptım arkadaşlar ama oradaki abla video çekmeme izin vermedi. Şu koluma, sol koluma yaptı hemen. Biontech aşısı ve biraz ağrı var hissediyorum şu anda. Aa, biraz kafam dönmeye başladı. Şu an biraz bekleyeceğiz. Bakalım. İnşallah her şey yoluna gidecek. Çünkü biraz yan etkiler <laughs> basmaya başladı. Ama şey, bir şey değil mi? İzin vermedi çekmeye ve şey, ben biraz üzüldüm ya. İzin vermedi. Neden izin vermiyorsun? Neden? Ben seni çekmeyecektim ya. Neden? Of. Neyse. Bu kadardı işte. Bu kadar. Size sonra anlatacağım daha ne oluyor bana. Kapatıyorum şimdi. Bay bay. Sen anlamadım. Hani tamam. Aa, hastaneye falan çekmek belki yasak olabilir. Ama ama bu kadın beni sevmedi bence. Bu kadın hem de beni hiç sevmedi. Çünkü çok biraz böyle hissettiğim enerji e, bayağı kötüydü. Ve e, hem izin de vermedi çekmemi, hem de e, böyle şey, ay sen ne yapıyorsun, hani böyle dalga geçer gibi konuştu. Hiç sevmedim o kadını. Hemen böyle vurdu. Zaten sol ayağımda şu an ağrı var. Sol kolumda da ağrı var. Midem bulanıyor ve ben çok kötüyüm. Aşıyı yapmayın. Arkadaşlar, yeni bir günde karşınızdayım. Şimdi kafeye geldik. Bugün aşımın ikinci günü ve ben şu kolumda ağrı hissediyorum.
Biraz aşıdan bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk başta form doldurmuştum. Bu formda zaten e, mesela işte kendi sorumluluklarını yazıyorum falan diyor. Ondan sonra yan etkiler de oluşabiliyor diye yazıyor. Ben sağlıkçı olarak bu aşıyı yapmak zorunda kaldım ve hani yapma zorunluluğumuz var ama bize seçenek sunmuyorlar. O yüzden bir seçeneğim olsaydı aşıyı yapmazdım. Çünkü yan etkiler bayağı var ve ben bunlarla karşılaşmak istemezdim. Ama tabii ki diğer pozitif şeyler, mesela koronavirüs yakalandıysanız aşı olduğunuz için bunu daha da kolay bir şekilde atlatabilirsiniz. O yüzden bu aşının pozitif tarafları.